Gel yakışıklı oğlum gel. Gel hadi. Gel. Şşt şşt şşt, dövüşmeyin. Kavga yok, kavga yok. Bebekler. Bebekler kavga yok. Kavga yok. Bebekler durun, durun. Durun. Hı. Kavga etmeden. Kavga yok. Kavga yok. Hepinize var. Niye böyle yapıyorsunuz? Niye böyle yapıyorsunuz ha? Niye birbirinizi korkutuyorsunuz? Söyleyin bakayım. Dur bebeğim. Hı. Gel bebeğim. Hı. Gel. Gel sana da var. Gel. Gel bebeğim gel. Gel oğlum gel. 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 Gel ha. Hı. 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 Dur. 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 Hepinize var. Hepinize. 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 Gel bebeğim. Kızmak yok. Kızmak yok. Kızmak yok. Dur. Ah, şu bebek de yesin. Al bebeğim. Ha. Ha, çek elinden. Ha, çek elinden. Aferin. He kuzum. He kuzum. Gel. Gelin bakayım. Gelin. Gel. Bak bebeğim nasıl uyanık yiyor. Hı, sen de burada ye. Hadi kuzum önünde. Önünde bak. Önünde bak gel. Gel. Hı. Gel. Gel annem. Gel annem. Gel annem gel. Gel annem. Güzel annem. Gel bakayım gel. Ha. Hı. Ye oradan sen annem hadi. Hadi. Hadi yiyin. Yiyin hadi. Yiyin hadi. Hadi. Of. Şiştim. Kalabalık olunca, kedi çok olunca <clears throat> zorlanıyorum. Adil ol olamıyorum pek. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Sakin, sakin, bir sakin. Bir sakin, tamam. Hadi oğlum. Hadi sen evine git hadi. Sen korkutuyorsun bak millete. Hadi bakayım.
Bayram yeri gibi. <laughs>
Abi şunun ikisini bir yere veremem mi? Şundan şunu. Ev istiyor onlar, eve girmek istiyorlar. Evden atmışlar herhalde.
Muhtemelen.
İkisi de erkek.
Sen çok yaramazlık yapıyorsun ha.
Gidin, gel.
O kedilerin düşmanı.
Sen çok yaramazlık yapıyorsun. Hiç hiç yakışmıyor sana. Hiç yakışmıyor. Günaydın abla. Buyur.
Çok geç kalaymışım yine yetişemem. Borcumu vereyim. iki yüz lira mıydı ne? yüz lira vereyim.
Ee, hmm,
iki yüz yirmi mi? iki yüz otuz mu?
sokağı hatırlamadım. Neydi?
Allah ben sokağı ne bileyim.
Ha, Gezgin.
Ahududu sokağı.
Gezgin, Gezgin.
Hı.
iki yüz otuz liraymış. Kaç lira orası?
yüz. Herif burada görmedin mi? Ben leğeni getirene kadar gitmiş o.
Beni görünce kaç lira para isteyecek diye.
<laughs> Yok, kağıt yüklüydü. Şey, bir bulaşık teli var mı?
Al sana bulaşık teli.
Bu kaç lira?
Yedi buçuk.
Bir tane mi?
Kaç tane istiyorsun?
Bir tane yine ver, ne, ne telleyeceğim?
Oğlum bağırma da yesinler la.
Al.
O küp şey, kedi düşmanı.
Abo sabahlara kadar ağlıyor.
Hı. Hadi hayırlı işler.
Sağ olasın.
Ben de vereyim borç.
Senin de üç yüz on beş varmış.
Ee, yüz lira vereyim.
yüz lira sildim. iki yüz on beş kaldı.
Ne?
O şu un veriyorlar ya şeyin üstüne. Pudra şekeri. Un. Yani onun için.
Ama eski elekler ne güne duruyor.
Ha.
Kaç kaldı? iki yüz.
iki yüz on beş.
Veremem abi onların ikisini.
Oo, kolay olsa ah. Sen beni takip etmiyor musun sosyal medyadan?
Bana denk düşüyor, bana hiç şey etmiyor.
Hasta.
Denk vermiyorlar, içeri dalıyorlar.
Kalsınlar. Sen çıkar onlar da.
Ama benim var evde iki tane. Bakamam ki. Oy, ben bundan çok korkuyorum.
Şşt, şşt, şşt. Yürü bak, yürü bak, yürü bak. Yürü bak, yürü bak. Yürü, git, git. <laughs> Kedi. Git. Geliyorum senin yanına. Şimdi geliyorum senin yanına. E şöyle eşek. E şöyle eşek. Sen kedileri niye kovalıyorsun? Nereye gittin? Gel bak.
Hayır. Hadi oğlum git.
Çık, çık. Kaç yürü, kaç yürü, kaç yürü. Kaç yürü. Kaç yürü.
Yedirmez ki.
Nereye gitti?
Hı.
Saklandı. Tarçın verdim ya sana.
O doymaz.
Gel.
Şundan şu çok arsızlar. Camdan atıyorum, kapıdan giriyorlar.
Sen niye yemiyorsun oğlum gene?
<laughs> Burnuna bak.
Sen niye yemiyorsun gene oğlum? Güzel oğlum. Sen niye yemiyorsun? He? Niye yemiyorsun sen?
Onda herhalde doğum sendromu mu var? Bir şey var herhalde.
Bunda
Var.
bunda nörolojik fip var. Tam olarak geliyor, bazen gidiyor. Geçen seneden beri böyle. He, he kuzum. Yediniz mi? Bak gene mi geldin sen?
Oo, sabahlara kadar unutmuyor. Sabahlara kadar.
Tarçın, seni bırakayım da şunu bir tane kovala. Şunu bir tane kovala Tarçın. Hı.
Tarçın, ayık ama artık. Yedi tane yiyecek.
Hadi bakayım. Şuradan. <laughs> Heh. Rahat bırakmıyor. Kediler. Eşşoğlu eşek. Bak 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 bak. <laughs> O da çok şirin bir köpek aslında da. Çok haylaz, yaramaz. <coughs> Siyah incim gelmedi. Evet. Siyah incimizi gördük. Arkadaşlar. Şunu atalım. Siyah incim. Niye gelmiyorsun sen? Gel bakalım bebeklerine gel. Anam. Anam. Mama, mama intihar etti. Kapıyı açtım düştü. <laughs> Ben şu siyah incinin mamasını vereyim de getireyim sana şeyi. Heh.
Şurada dört tane yavru var işte. Şunu.
Onun var, ötekilerin var. Çok burada.
Zaten burada yavrular için aldım.
Müslüman Müslüman mahallesinin kedisi bol olurmuş. Biliyor musun? Allah da size merhamet veriyor ki herhalde cennete yollayayım diye düşünüyor sizi. Gel bakayım gel. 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 Siyah incimin bebişleri gelin bakayım. Gelin. Siyah incim. Siyah incim. Bir müsaade et de bebelerin de yesin. Siyah incim.
Lan hepsini sen yeme, çocuklarım yesin.
Siyah incim. Siyah incim. Çekeyim sizi dur. Çekemedim. Heh.
Sen git de çocuk yavrular yesin. Sen, sen git sen.
Getiririm getiririm ben gene getiririm.
Sen yeme, sen yeme, sen yeme. Şşt. Sen yeme. Sen yeme sen. Ha, çocuklar yesin.
Bak bak geldi gene yaramaz. Yaramaz bu. Yürü. Kaç lan kaç lan. Hiç rahat bırakmıyor şu kedileri. Gel gel. Gel gel kuzum. Siyah incim. Bebelerin değilsin. Siyah inci. Ha. Gelin bakayım hadi.
Bunu yesin, anaları yedi hep.
Anaları, analar da hak ediyor ama. O kadar bebeğe bakıyor. Bu kaçıncı? Bu kaçıncı bebesi?
Sanki çok lazım.
<laughs> Allah verdikçe veriyor biz.
Dünyayı kurtaracak.
<laughs> Bunlar olmasa sevabı nereden alacak? Ha.
Ya ekmek yemiyor. Ee, çok yaramazlık peşinde.
Siyah inci mi?
He? Benim içeriye bir kaçak giriyor, ondan sonra yemediği ekmekleri parçalayıp koyuyor.
Gel oğlum gel. Gel. Gel bak.
Bana da veriyor bak.
Gel. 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 Yedin mi? Ne çabuk yuttun gel. Gel. Dur. Kedi elleme. Kedi elleme dur. Dur kedi elleme dur. Gel. Gel kuzum gel. Gel. Gel bakayım gel. Kedi elleme. Kedi elleme gel. Gel. Alayım. Dur sana vereyim. Dur kuzum.
Gel kuzum gel. Gel gel bebeğim gel. Dur sen abi sen dur. Gel gel kuzum hadi. Güzel kuzum benim. Hı. Hı. Hadi sen de yedin hadi iyisin. Siyancım atları ne bunların? He? Okula gidiyor mu bunlar? <laughs> Okula göndermiyor mu çocuklarını? Hı? Bıraktım sana gider orayı. Ne? Kaç, kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Daha kediyi rahatsız ediyor. Kaç. Ay. Tabaklar çok değerli. Topluyorum, topluyorum gene de. Yetişmiyor. Heh. He kuzum. Bak bebeklerini çağırıyor. He. Ne? Ne istiyorsunuz? Hadi yürü git lan. Yürü git lan. Siyancım. Okula başladı mı çocuklar? Hı. Yiyin bakayım hadi. Doydunuz mu kuzularım? Maşallah maşallah. Dur su getireyim size. Kaç lan kaç lan kaç lan daha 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 yaramazlık peşinde daha. Yürü yürü git yürü git. Yürü git. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu beş kulak. Orada mı doldursak? Orada dolduralım da. Bak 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 daha. Gel.
Hı, gelin suyunuz için. Gelin bakayım. Gelin. Gelin. Oh. Bir sürü siyah inci oldular. Hadi iç kızım. İç kızım hadi. Korkma korkma gel. Gel. Hadi Allah'a emanet olun. Ye kuzum hadi afiyet olsun. Ay. Buradaki kedileri de doyurduk. Gördünüz mü siyah incimin bebişlerini? Siyah incimin bu bilmem kaçıncı sezon bebişleri. Doğurdukça doğuruyor, doğurdukça doğuruyor. Uf. Çok sıcak. Eylül'ün yarısına geldik arkadaşlar. otuz dört otuz beş derece buralar. Sizin oralarda nasıl? Telefon bile yanıyor şu anda. Bana müsaade arkadaşlar. Siyah inci beni çok seviyor siyah incim benim. Gel siyah incim. Gel bakayım. Gel. Bak bak, bak köpeğe bak. Yaramaz köpeğe bak. Bak bak bak. Siyah incimi görüyor musun? Bak köpeği nasıl korkutuyor. Bak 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 bak. Hiç köpekten möpekten korkacağı yok. Bak. Gel siyah incim gel. Gel siyah incim. Gel bakayım. Gel, sevmedim seni gel. Gel. Gel pis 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 pis. Vallahi siyah inci köpeğe kaçırttırdı. Gel bakayım gel. Gel pis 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 pis. Siyah incim. Siyah incim. Bak. Bak. Köpeğe bak. Bizim siyah inciden korkuyor.
Gel, gel kuzum gel. Sen bakma ona, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel Siyancığım sen gel. Gel, gel kızım. Gel kızım sen gel. Gel, gel kızım sen gel, gel. Gel kızım gel. Gel, git hadi, git hadi, git, git, git. Gel kızım gel, gel. Gel. Korkutuyor musun sen? Kaçırttırdın mı? Gel kızım benim. Benim güzel kızım. Bana yapma, bana yapma. Kızım bana yapma. Bak. <laughs> Tek eğlencesi köpeğin kedileri kovalamak. Yürü git lan, yürü git lan, yürü git lan, yürü git lan. Gel Siyancığım gel. Heh. He kuzum benim. Benim güzel kuzum benim. Kovaladık biz onu değil mi? Kovalarız biz onu değil mi? He? Kovalarız değil mi biz onu? Panterim benim, panter kızım benim. Köpecik oyun oynamak istiyor ama senin asabını bozuyor değil mi? Senin sinirlerini bozuyor. Değil mi kızım benim? Değil mi güzel kızım benim? Gel. Oh. Güzel kızım benim. Güzel annem benim. Şeker kızım benim. Şu asalete bakar mısınız arkadaşlar? Doydun mu kızım? Göbüşünü doyurdun mu? Ha, doyurdun mu göbüşünü? Bebeklerini de doyurduk değil mi? Değil mi kuzum benim? Ben kovalarım o köpeği, sen merak etme. <laughs> Kovaladık değil mi köpeği? <laughs> Evet, kara panterim benim. Küçük kızım benim. Çok minyon bir kız arkadaşlar bu ama böyle. <laughs> Deminki beslediğimiz bebeklerin annesi işte. Hmm. Bebekleri doyunca bu kızım da mutlu oluyor. Mutlu musun kızım? Güzel kızım benim. Ayrılmak çok zor siyah inciden. En çok zorlandığım ayrılırken kedilerden birisi. Bir buçuk senedir tanışıyoruz. Kaç sezon bebeği oldu bunun hatırlamıyorum bile. Bebeklerin iki tanesi de aynı senin gibi siyah inci olmuş. Hmm. Hadi, hadi kızım. Hadi Allah'a emanet ol kızım. Of. <clears throat> Bana da müsaade arkadaşlar.
Herkese selamlar. Saygılar. Şu bir tabak kalmış. Bunu da bebeğe götüreyim, pardon. Şu şunları da bebeklere vereyim. <clears throat> Etli. Çünkü sıcakta şimdi bozulur. Şunu yiyecek misin sen Siyancı? Sen yer misin kızım? Bebeklerine mi götüreyim? He? Bebeklerine götürseydim keşke. Siyah inci. Siyah inci affetmiyor. Oy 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 oy. Bebeklerine götürseydim kızım. Hı hı. Yaladı yuttu. Ha. Bebişlerine götürecektim ama. <laughs> Bebeklerine bol bol mama bıraktım. Tamam mı? He kızım. Sen de yedin kızım. Sen de çok yedin. Hı. He. Maşallah kuzuma. Maşallah. Ee, hiç doymuyorsun sen. Yani deminden beri şu bir tabak dolusu kadar yemiştir, hala yiyor. Seninkini orada aşağıda yere bıraktım ya kuzum. Sen gidip yesene onu. He? Sen git ye hadi. Hadi kuzum. Güzel kuzum benim. He. Oo. Abo, abo. Tamam tamam, gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor. Annem sen ye hadi. Panterim benim. Kara panterim benim. Tamam, tamam. Hadi senin maman orada. Sen git de ye hadi. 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 Hadi kuzum, hadi kuzum, hadi. Siyah panterim benim. Gitti gitti, tamam. Bebeklerim bak aşağı inmeye çalışıyorlar. Gel, bebeklerin aşağı inmeye çalışıyorlar bak bebeklerini. Kaçırırlar sonra bebeklerini. Ya çingeneler bebekleri kaçırıyormuş. Haberin olsun. Hı. <clears throat> Maşallah siyah incime. Siyah incimin şarkısı bile var arkadaşlar. Dinleyen var mı? Şarkı yazdım buna. Oh. Oh kuzuma benim, oh. Fındığım. Fındığım benim. Doydun mu? Doyduysan bunu da bebeklerine götürelim. Gel. Gel bakayım. Gel. <coughs> Yayını kapatıyorduk, gidiyorduk, gene gidemedik. Bebişler, nereye gittiniz? Bebişler. Bebişler kaybolmuş. Gelin bebişler, gelin. Geldin mi annem? Bebeklerini çağırıyor bak, hemen çağırdı geldiler, gördünüz mü? Bebek çağırma sesi. Hı, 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 hı. Hı, hı. Siyah incim. Uy, köpek mi geldi gene, köpeğe kızıyor.
Ne yapayım? Kedilere yem mi koyayım?
Ha, yem koyuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şşt, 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 şşt. Bak gene, bak gene. Bir vazgeçmedin şu kedi kovalamaktan. Koş, koş, koş. Anam, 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 anam. Bana müsaade arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kucak dolusu selamlar.